Sağlık-Sen Teşkilatı seksen bir ilde Filistin için ayakta. Sağlık-Sen, İsrail'in Filistin'de yaptığı soykırıma tepki göstermek için seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklamaları gerçekleştirdi. Hastane önlerinde yapılan basın açıklamalarında İsrail'in Filistin'de insanlık suçu işlediği, hastane, okul ve ibadethane bombaladığına dikkat çekildi. Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan ve yönetim kurulu üyeleri de Ankara Şehir Hastanesi önünde toplanan kalabalıkla birlikte İsrail'in Filistin'de yaptığı soykırımı protesto etti. Gazze'de İsrail tarafından soykırım yapıldığını ve savaş suçu işlendiğine vurgu yapan Doğan, Gazze'de bebekler, çocuklar, kadınlar, siviller katledilmekte, hastaneler, okullar, camiler bombalanmakta. Sağlık-Sen olarak yaşanan bu vahşete kayıtsız kalmamız mümkün değildir dedi. Doğan sözlerine şöyle devam etti.
Gazze'de hastaneler hizmet dışı kalmıştır. Sağlık merkezleri elektrik kesintisi ve yakıt tükenmesi nedeniyle hizmet veremiyor. Tıbbi destek ve ilaç yardımları engellendiği için ulaşamıyor. İnsanlığın ve merhametin önü kesilmiştir, yolu bağlanmıştır.
Türkiye genelinde gerçekleştirilen basın açıklamalarında sağlık ve sosyal hizmet çalışanları hep bir ağızdan Filistin'e destek sloganları attı.